Selamlar herkese, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Pınar, ailenizin duyucusuyum. Bugün sizlere süper iki tane odada böyle istemediğimiz yerleri gizleme fikri göstereceğim. Şimdi bizim evimiz otuz senelik bir ev. Yani mimarisi şimdiki evler gibi değil. Evin içerisinde istemediğiniz doğalgaz boruları, kolonlar falan olabiliyor. Bugün biraz bunlar üzerine çalışacağız. Odada benim görmekten hoşlanmadığım bir doğalgaz sobası var, bir de onun boruları var. Geçen sene sobayı çıkarttık ama bu kış biraz problem yaşadık. Takarken herhalde çok iyi takamadık. Arada böyle yanarken bom, güm, pat, çat falan gibi şeyler oldu. Korkutucuydu tabii bu da. O yüzden bu sene onu yerinden oynatmamaya karar verdik. E ne yapalım ki burada duracaksa o zaman üzerini gizleyelim diye düşündük. Onun da bir güzel üzerini gizleyeceğiz. Bu yetmezmiş gibi bir de bunun borusu var. O ne yapacağız? Onu da yani içine gömecek bir halimiz yok. Ona da bir çözüm bulduk. Hem de odanın temasına, konseptine çok uygun bir şekilde. Çalışmaların bir tanesinde yine bir önceki çalışmadan kalan yönteme benzer bir şekilde ahşaplar kullanacağız. Onun sebebi de şu, aslında başka bir şey yapacaktım ama beklediğim kargolar gelmedi malum kapanma durumundan dolayı. Ben de bugün bu yöntemleri yapmaya karar verdim. Hani iki çalışma üst üste biraz ahşaplı olacak, azıcık idare edin, kargo gelmedi yani. Malzemem yok. <laughs> Bence bunu çok da sorun etmezsiniz. Umarım çalışmayı beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma yeni projelerden haberdar olabilmek için abone olmayı da unutmayın. Ben yine bu çalışmaların da birçoğunuz için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi sizleri çalışmanın yapımıyla baş başa bırakıyorum. Sonra tekrar buradayız. İlk olarak doğalgaz sobasının ölçülerini almakla işe başlıyorum. Sobanın en altından arka tarafına doğru yüz yirmi beş santimlik bir ölçü alıyorum. En ölçüsünü seksen santim olarak alıyorum ama kullanacağım çıtaların kenarlarında biraz fazlalıklar bırakması ve sobayı kapatması için seksen beş santim olarak çıta ölçüsü belirliyorum. Bu ölçüye göre de seksen beş santim uzunluğunda, üç santim genişliğinde ve sıfır nokta sekiz santim yüksekliğinde olan çıtalardan yirmi beş adet kestiriyorum. Çıtaların yanında bir ihtiyacım da kurdele. Çıtaların rengiyle çok uyumlu olduğunu düşündüğüm elimde bulunan iki santimetre genişliğinde saten bir kurdele kullanacağım. Sobanın boy ölçüsünü alırken fazla fazla mesafe koyarak almıştım. Burada da kurdeleyi yüz yirmi beş santim olarak ayarlıyorum ve buna göre kesiyorum. Toplamda bu yüz yirmi beş santimlik ölçüden üç adet kurdele çıkartıyorum.
Kurdelenin ölçülerini, adetlerini ayarladıktan sonra tekrar çıtalara geçiyorum. Burada da kurdeleyi çıtanın üzerine eşit bir şekilde yerleştirmek için mesafeleri belirliyorum. İki başından beşer santim içeriye giriyorum ve üçüncü yer olarak da en ortasını belirliyorum. Geçiyorum çıtaları cilalama işlemine. Cilalamak için yine bir önceki çalışmadan kalan zeytinyağını kullanıyorum. Eski bir bez parçasını alıyorum, katlıyorum ve zeytinyağını biraz bandırarak çıtaların her yerine sürüyorum. Bu işlemle zeytinyağı ham ahşabın arasındaki bütün deliklerin içine girerek oraları doldurup kapatıyor ve böylelikle ahşabı koruyor. Ayrıca ahşabın o ham görüntüsünü de değiştirerek damarların ve budakların daha belirgin hale gelmesini sağlayarak hoş bir görüntü sağlıyor. Bu işlemi de bitirdikten sonra üç parça kurdeleyi tekrar alıyorum ve işaretlediğim beş santimlik mesafelerden içeriye doğru sıcak silikonla yapıştırıyorum. İlk çıtayı yapıştırdıktan sonra başka bir çıta alarak bunu dik bir şekilde konumlandırıyorum ve böylece iki çıta arasındaki boşluk mesafesini veriyorum. Tekrar yanına bir çıtayı yatay şekilde koyuyorum ve sol baştaki eşitliğe dikkat ederek tekrar kurdeleyi silikonla yapıştırıyorum. Kurdelenin düz bir şekilde yukarıya doğru çıkmasına dikkat edin ve çıtaların iki başındaki yukarıya doğru düzgün çıkışı koruyun. Üç kurdeleyi de yerine yerleştirirken asla ortadaki hiza çıtasını bozmuyorum. Onu yavaş yavaş kaydırarak ilerliyorum. Böylece çıtalar arasındaki eşit boşluğu korumuş oluyorum. Bu işlemleri bütün çıtalar bitene kadar tekrarlamaya devam ediyorum. Çıtalarımı yine her zaman olduğu gibi marangoza kestirdim. Eğer etrafınızda çıtalara ulaşabileceğiniz bir marangoz yoksa e-ticaret sitelerinden de bu şekilde çıtalar edinebilirsiniz. Yapıştırma işlemini tamamladıktan sonra sadece sıcak silikonla yapıştırmanın bütün çıtaların ağırlığını kaldırabileceğine pek de güvenmiyorum. Başlangıç kısımlarını ve dönüş kısımlarını raptiyelerle sabitliyorum. Böylece daha sağlam oluyor. Geliyorum son işleme. Sobanın arkasında yarısına kadar kapalı bir bölüm, yarısına kadar da açık bir bölüm var. Buradan kancalarla sabitleyebileceğimi gördüm. Elimde gördüğünüz şekilde kancalar var. Bu kancalar benim bisikletimin bagaj filesinden çıkan kancalar. Filenin lastikleri bozulduğu için kancalarını aldım ve onları da burada kullanıyorum. Tabii ki bu sabitleme işlemi çalışmayı nerede kullanacağınıza göre değişiklik gösterebilir. Arka tarafını belirlediğim mesafeye göre kancaları geçiriyorum ve düğüm atarak sabitliyorum. Böylece ilk proje tamamlanmış oluyor. Sobanın üzerinde gördüğünüz gibi çıkan bir boru var. Her ne kadar bu boruyu da beyaza boyamış olsak da yine de belirgin bir şekilde görünüyor. Elimde yüz metrelik bir jüt ip var. Yanında da büyüklü küçüklü yapay çiçekler.
Bu saksı içindeki yapay çiçeği önceki çalışmalardan hatırlayanlarınız olabilir. O zamanlar pek fazla sarkan çiçeğim yoktu. Şu an yeterince var. O yüzden bu yapay çiçeğe de ihtiyacım yok. Bu çiçekleri her şeyi satan dükkanlardan beş on liraya alabiliyorsunuz. Ben öncelikle büyük çiçekleri teker teker, küçük çiçekleri de ikili şekilde keserek ayırıyorum. Daha sonra jüt ipinden bir miktar alıyorum. Bakıyorum, ölçüyorum. Borunun arkasından geçebilecek mi? Yumak yaptığımda borunun arkasından geçebilecek kadar ip alıyorum. Ve borunun en altına silikon sıkıyorum ve ipi buraya yapıştırarak başlıyorum. Bütün boruyu jüt iple sıkı bir şekilde sarıyorum. Böylelikle boru artık boru olmaktan çıkıyor. Borunun bazı bölümlerinde ek parça olarak somunlar var ve buralar borudan biraz daha geniş. Bunları kapatmak için üzerlerine birer yaprak konduruyorum. Yaprağı burada ilk önce elimle tutarak sardırmaya çalışıyorum. Ama bunun pek akıllıca olmadığını farkına varıyorum. Daha sonra yaprağı silikonla yapıştırarak sabitliyorum. Yaptığım işi biraz daha kolaylaştırıyorum. Üzerinden yine jüt iplerle sarıyorum. Yaprağın sadece sap kısmını açıkta bırakıyorum. Daha sonra yine yapıştırma sarma şeklinde ilerlerken bir aydınlanma yaşıyorum ve bütün yaprakları borunun üzerine yapıştırarak sarma işlemine sonra devam etmeye karar veriyorum. Boru üzerindeki bütün geniş alanları büyük yaprakla, diğer ara kısımları da küçük yapraklarla sarmaşık görüntüsü verdim. Bunu da bitirdikten sonra son olarak düzenleme işlemine geçiyorum. Sobanın siyahlı beyazlı bir görüntüsü var. Bu görüntü biraz göz tırmalıyor. Bunu tek renge düşürerek sobanın altına fon olarak beyaz bir kumaş koyuyorum. Yine bu da elimde en uygun renk olduğu için. İsterseniz yan tarafta görünen şekilde jüt kumaş da kullanabilirsiniz. Kumaşın yerini ve ölçüsünü ayarlamak için üst kısmından bir ağırlık koyuyorum ve kumaşın kenar kısımlarından sıcak silikonla ufak bir parça tutturuyorum. Daha sonra hazırladığım ahşap parçayı yerleştiriyorum. Böylece odada sevimsiz görünen doğalgaz sobası görüntüsü kapanıyor ve yerine odanın havasına uygun, dekoratif görünen bir mobilya görüntüsü geliyor.
Bugünkü çalışmamız da böyleydi. Bu çalışma aslında bir sonraki gelecek çalışmanın yarısı da diyebiliriz. Sonraki çalışmada da yan tarafından devam edeceğiz. Orada bir çalışma masam var. Orası için de çok güzel planlarım var. Haftaya kaçırmayın. Umarım bugünkü projemizi de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bana beğendiğinizi göstermek için beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone değilseniz eğer gelecek projelerden haberdar olabilmek için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki çalışmamızda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.
Tadam, tadam.
Ben de çok, bence çok güzel işe... Poli beni bulamaz ki. Poli beni bulamaz ki. <laughs> Kameranın arkasından saklambaç oynuyoruz. <laughs> Sen de o kızın annesi gibi ileride kameralara çıkmak ister misin? Neden? Aynen aynen derdin. <laughs> Okey. Bitti.